Minik satranç ustaları hünerlerini sergiledi, dereceye giren takımlara ödülleri verildi. 2021-2022 eğitim öğretim yılı okul sporları kapsamında Minikler Satranç Turnuvası 22 takımla gerçekleştirildi. Kütahya Satranç İl Temsilcisi İbrahim Okursoy turnuva hakkında açıklamalarda bulundu.
2021-2022 yılı eğitim öğretim yılı okul sporu satranç turnuvasını yapmaktayız. Daha önceleri gençler, küçükler, yıldızlar kategorilerinde yapıldı. Bu son kategorimiz mahalli olarak minikler satranç turnuvasını A kategorisinde şu anda sporcularımız maçlarına devam etmektedir.
Dereceye giren sporcuların 18 Mart'ta Burdur'da yapılacak grup maçlarına gideceğini aktaran Okursoy şunları kaydetti.
Maçların sonunda dereceye giren sporcularımızdan Burdur'da yapılacak 18 Mart'taki grup maçlarına katılacaklar. Ama minikler grubundakiler katılamayacak. Sadece küçükler, yıldızlar ve gençler kategorilerindeki sporcularımız katılacak. Bu <clears throat> okul sporları yarışmalarında yine TSF 19 prensipleri doğrultusunda tedbirlerini almaktayız. Turnuvamız o şekilde devam etmekte.
22 okul takımının turnuvaya katıldığını belirten Okursoy, dereceye giren sporculara ödül verileceğini aktardı.
Şu anda 22 tane okul takımımız var. İlçelerimizden katılan okullarımız ve merkezden katılan okullarımız olmak üzere 22 okul takımımız bu turnuvada mücadele ediyor. Bugünkü genel yani karma ve kızlar olmak üzere iki kategoride yarışmalarını yapıyorlar. Biraz sonra sonuçlar açıklandığı zaman ilk dörde giren takımlara kupalarını ve madalyalarını huzurunuzda takdim edeceğiz.
Turnuva sonunda dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi.